Arkadaşlar bir gün bir video gelecek. Yasaksal Bedwars videosu. Ona, ona like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da atın hatta. Onun altına yorum da atın. Ben ona çok fazla ayrıntı ekleyeceğim. Bedwars'ı çok seviyorsunuz biliyorum. O zaman tam bu abone için yirmi k, tabi şaka yapıyorum. Bu eğer on abone olursak o Bedwars videosunu yayınlayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. on like olunca duyduğunuz gibi Bed Wars videosu gelecek.
Artık hedefimiz on like, sonra on bir, on iki, on üç. Sonra yüz abone olduktan sonra iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz öyle gideceğiz arkadaşlar. bin olunca bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin öyle gideceğiz. Sonra bir bir K olduğumuzda yüz K, dört K, yüz bin milyon, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz K. Şaka yapıyorum tabii. yüz K, yüz K olunca tabii bırakacağız herkes. Veya hatta devam ederim video çekmeye. Video çekmeyi seviyorum zaten. Hadi bakalım, bay bay. Bedwars videosunu kaçırmayın. Tam üstte bir yazı koydum. Hemen o linke tıklayarak veya yazarak da e, o linke, o Bedwars videosuna ulaşabilirsiniz. Hadi ben kaçtım.